Evet, Platon'dan beri tartışılan böyle felsefi bir sorun var. Yani bir şey Tanrı emrettiği için mi iyidir, iyi olduğu için mi Tanrı emreder diye. E, buradan e, e, sorun olan şey şu felsefe açıdan, Tanrı bir şeyi iyi olduğu için emreder derse sanki Tanrı'yı kendi dışında bir, kısıtlayan bir şey var diye düşünenler olabilir. E, Tanrı bir şeyi emrettiği için sadece iyiyse, yani Tanrı bizim kötü gördüğü bir şeyi de emretse de mi acaba o iyi olacak diye. Yani bir e, ahlaki emirlerde rastgelelik sorunu mu var diye bir sorun tartışma olur, e, tartışılır, gündeme gelir. Aslında birçok felsefeci, günümüzdeki birçok din felsefecisi de bu sorunun cevabının basit olduğunu görmüşler. E, ki ben de o cevaplarına katılıyorum. Onlar diyorlar ki, yani bir şey sadece Tanrı emrettiği için iyi değildir veya iyi olduğu için Tanrı emretmez. Sadece kendi dışında bir iyi olduğu için emretmez Tanrı. Tanrı kendisi iyi olduğu için, yani Allah'ın kendisi iyi olduğu için bir, bir iyiliği emreder. Ha burada fark ne? Şimdi yani bu, bu şekildeki anlatımda şu, şu, şu iki tane alternatifi ediyorsun. Bir, yani bir şey iyi olduğu için mi Tanrı emreder diye soranlar, Tanrı'nın dışında Tanrı'yı kısıtlayan bir iyilik mi var deyince sanki Tanrı'nın dışında bir iyi kavramı varmış, şu atıf yapıyorlar gibi oluyor. Allah iyi emret, iyi olduğu için iyi emrettiğini söylediğinizde kendisi dışında bir iyi kavramı yok ki. Kendisi iyi olduğu için iyi emrediyor. Karakterinden kaynaklanan bir hareketse bir varlık için kısıtlama olmaz. Yani bu kısıtlama fikrine karşı böylece cevap veriliyor. Aynı zamanda o zaman ahlaki buyruklar rastgele de değil. Yani Allah her ne olursa olsun her durum için aynı şeyi emretmiyor. Emredilen her şey bir mantığı var. Kendi iyiliğinden kaynaklanıyor. O yüzden ahlaki buyruklarda rastgelelik de yok. Yani Allah'ın sınırlanması veyahut da Allah'ın buyruklarının rastgeleyle ilgili iki sorunu Allah kendisi iyi olduğu için iyi emreder şeklinde olayı özetlediğimizde felsefede iki bin beş yüz yıldır gündemde olan bu şeye böylece çok basit bir cevap veriyorsunuz.